Arkadaşlar merhaba. Bugün size Bitexen'le nasıl çok kolay bir şekilde oturduğunuz yerden para kazanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar BİTEXEN İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kurduğu bir borsa sitesi gibi bir şey. Arkadaşlar şimdi benim vereceğim linkten şartlar sadece 18 yaşında olmanız ve kendi adınıza açılmış banka hesabınızın olması. Arkadaşlar vereceğim linkten bu siteye üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra bakın şurada buradan ayarlara geliyorsunuz. Buradan işte telefon onayınızı yapacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar buraya kimliğinizin sadece ön yüzünün fotoğrafını atacaksınız ve doğrulayacaksınız. Ondan sonra E-Devlet üzerinden ikametgah onayı yapacaksınız. Buraya atacaksınız PDF şekilde. Arkadaşlar sizin bunların istemesi sebebi zaten çok basit. Hani herhangi bir şekilde işte kara para aklama olayı olmaması, illegal işler dönmemesi için bunları istiyor. Ve dediğim gibi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kurmuş olduğu bir şirket. Yani devletin haberi olmadan zaten böyle bir işlem yapamaz. Yani bilgileriniz korunuyor. O konuda sıkıntı yok. Sadece sizin fake mi, normal biri olduğunuzu mu doğrulanmak istiyor. Hepsi bu. Arkadaşlar hesabın doğrulaması ortalama bir gün sürüyor. Yalan söylemeyeyim. Hesabınız onaylandıktan sonra bakın buraya kullanılabilir. Eksen 5 eksen veriyor, tamam mı size? Bakın sol üstte de yazıyor. 1 eksen şu an 17.5 TL. 17.5 TL. Konuşmayı unuttum. Amına koyayım, neyse. 5 eksen verdikten sonra buraya al sat diyeceksiniz. Burada işte 5 yazıp şu anda 88-90 lira diyormuş. Çekebiliyorsunuz bunu. Direkt alış emri gir diyorsunuz ve TL'ye çevirebiliyorsunuz. İsterseniz çevirmezseniz durur. Biraz daha katlanır. Sonra bakın arkadaşlar hesaplarım diyorsunuz. Buradan buraya işte bakiyeniz zaten çevirdiğinizde 90 lira, 100 lira, 120 lira neyse işte o gelecek. Sonra bakın burada yatır diyor. Yatıra basacaksınız. Siteye sadece kendi banka hesabınızdan zaten nasıl yapılacağı anlatıyor. 1 TL para yükleyeceksiniz. Sadece bu kadar. 1 TL. 1 TL yükledikten sonra parayı istediğiniz gibi kendi hesabınıza çekebilirsiniz. Şeyi de göstereyim. Bakın ben daha önce çekmiştim. Bakın burada ekseni işte 5 ekseni çevirmiştim. İşte 88 liraya çevirmişim ben. Buradan da gördüğünüz gibi para çekme 87 lira Rifkak'tan kendi banka hesabıma çektim. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Ondan sonra eksen profilim diyeceksiniz. Hesabınız onaylandıktan sonra bakın buraya referans linkiniz gelecek. Bu linki başkalarına atıp üye yaptığınızda hem onlar 5 eksen kazanacak hem de siz 5 eksen kazanacaksınız. Oturduğunuz yerden belki de binlerce lira kazanabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.